on yedi Mayıs bizim artık her sene geleneksel hale geldiğimiz bir kutlama. Türkiye'ye futbol tarihinde getirilmiş en büyük zafer. Bunun bundan sonraki yönetimler artık bizlere düşen bunun tekrarlanması artık geride kaldı. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de gelen yönetimler daha büyük zaferleri kulübümüze armağan ederler. Şimdi biraz önce videoda da gördük. Değerli kardeşim Okan Hocam burada. Kendisi ve iki seneden beri çalışma fırsatı bulduk, çalışıyoruz. Takımımızı başarıdan başarıya koşturuyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda da aynı başarıyı artırarak gelen yönetimlerle de devam ettirecektir Okan Hoca. Bizim kıymetlimizdir. Okan Hoca'yı hepimiz çok seviyoruz. Onu sahneye davet ediyorum.
Gösteriye hazır ol. Ona göre giyim, iki renge bürün, tribünde hazır ol. Say say say, biri üçü. Öncelikle başkanlarım, başkanımız burada, eski başkanlarımız burada, eski yöneticilerimiz burada, arkadaşlarım burada ve büyük Galatasaray ailesi burada. Ee, iki kere demin gözlerim yaşardı. Birincisini UEFA Kupası finalini seyrederken, bir de kendi maçımı ve geçen seneki şampiyonluğu seyrederken. İnşallah bu sene pazar günü bir şampiyonluk daha, belki bir daha. Bir galibiyetle bir şampiyonluğa daha imza atmak istiyoruz. İnşallah bunun sevincini de tekrar hep beraber yaşayacağız. Ben geçen seneden beri ortaya koyduğumuz camia olarak biz sahada savaşıyoruz, sahada mücadele ediyoruz ama camia olarak birliktelik gösteriyoruz. Bence Galatasaray için en önemlisi, en değerlisi ve bu başarıyı getiren yol bundan geçiyor. Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Başta başkanıma bana bu şansı verdikleri için, beni buraya layık gördükleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah uzun yıllar burada hep beraber oluruz. Teşekkür ederim.
Tabii Galatasaray Türkiye'nin en büyük spor kulübü. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu. Defalarca bu ispat edildi. Defalarca insanlar tarafından da görüldü. Ali Sami Yen abiden beri Galatasaray'a hizmet veren çok kıymetli başkanlarım var.
Onların hizmetleri çok değerli. Eğer biz bugünlere geldiysek onların sayesinde geldik. Ve onların yaptıklarının üzerine bir tuğla daha koyarak onları bir tık daha yukarı çıkarmak için ben ve arkadaşlarım elimizden gelen her şeyi son raddesine kadar yapıyoruz. İnşallah da bundan sonra gelen yönetimler de bunu yapmaya devam edecek. Artık öyle bir usul, öyle bir şekil aldı ki, aldı ki bu, her gelen yönetim bir yönetimin yaptığının bir fazlasını yapmak mecburiyetinde hissediyor kendisini. Galatasaray'ı önümüzdeki yüzyıllara taşımak için bütün baş, e, gelecek başkanlara, herkese başarılar diliyorum. Bu arada, bu arada bizi bugünlere sağ-, gelmemizi sağlayan başkanlarımız da aramızda. Bugün on yedi Mayıs'ta kulübümüz açısından unutulmaz bir günde bir aradayız. Bundan yirmi dört yıl önce Galatasaray'ımız Avrupa'da tarih yazarak UEFA Kupası'nı Türkiye'ye getirdi. Türk futbol tarihinin kulüpler bazındaki bu en büyük başarısı hepimizin daha dün gibi aklında. UEFA Kupası yolunun ne kadar zorlu olduğunu hepimiz anımsıyoruz. İtalyan, Alman, İspanyol, İngiliz takımlarını teker teker eleyip ve hatta tek bir mağlubiyet dahi almadan kupayı kaldırmak çok önemli bir şeydir. Bu süreçte başta Fatih hocamız ve teknik ekibi, kıymetli oyuncularımız, değerli başkanlarım, başkanımız Faruk Süren ve o dönemde büyük emek veren yöneticilere buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve güçlü, güçlü bir alkış hepimizin iftihar ettiği bir olay için. Bugün bu başarının yıl dönümünde önümüzdeki dönemde hedefimizin Avrupa'da yeni kupalar olduğunu söylemek istiyorum. Galatasaray Avrupa'da yeniden tarih yazmak için artık hazırdır değerli arkadaşlar. Bunu herkes böyle bilsin. Bu önemli günde sizi biraz da Kemerburgaz tesislerimiz hakkında bilgilendirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere hazırlıklar son noktaya doğru ilerliyor.
Şu anda tesisteki çalışmalarımızın büyük bir kısmı bitti. Çok az işimiz kaldı. Sahalarımızdan bir tanesinde çok yakında çimler çıkmaya başlayacak. Diğer sahalarımızın da şu an gördüğünüz gibi çalışması devam ediyor. Burada önemli vurguluyorum. Burada yaptığımız sahalar ve sahanın zemin şartları bugüne kadar dünyadaki en gelişmiş sistemdi. Drenajıyla, ısıtmasıyla. Binamızın cephesi yaklaşık yirmi yirmi beş gün sonra kapanmış olacak. İç alanlardaki çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar da takımımızın sezon çalışına, açılışına kadar tamamlanmış olacak. Bir konuyu ifade etmek istiyorum. Değerli Galatasaraylılar, Florya yerleşkemiz biliyorsunuz bundan kırk kırk beş sene kadar önce yapılmış, imal edilmiş bir yerleşke. Yapanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Yapanlar sayesinde Galatasaray bugünlere geldi. Florya'daki yerleşkemiz, sevgili Adnan Başkan'ın son yaptığı tesisi de ilave ettiğimiz zaman toplam akademisi, altyapı, altyapı gruplarının çalıştığı yerler, soyunma odaları hepsini dikkate aldığımız zaman dört bin beş yüz metrekare toplam kapalı alan.